Göksaray'dan biri yaptı. Dedem hain değil. Göksaray'dan biri pusu kurdu.
Kim olabilir?
Bilmem. Ama bir bitik babama gönderdi. Evdeşin haindir dedi. Bir bitik anama gönderdi. Yarın seni öldürmeye gelir dedi.
O zaman babana gönderilen bitiği de bulmamız gerekir. Nerededir?
Ulu Kağan'ım, aramızda bir hain var.
Kim?
Ben miyim hain? Yoksa sen misin? Hangimiz sevdasına ihanet etti?
Sen bana ihanet ettin. Düşmanıma, babana sırrımı verdin. O da Çinlilerine bu betiği verdi. Sonra bizi tuzağa düşürdü. Tılsım.
İyi misin? Akkız iyi misin?
Haydi uyanır.
Uyanmaz. Ateşi düşsün diye ıslık şerbeti içirdiler. Ondan uyur.
Nerededir bu bitik?
Göğsünde, zırhının göğsünde taşır. Sökmek lazım.
Vardığın yer ot olsun, devran hep senin olsun. Düğünün güzün olsun, bir oğlun bir kızın olsun. Toyuna toyulansın, boyuna boyulansın. Toyuna toyulansın, boyuna boyulansın.
Baba!
Ha oğul.
Siz anamla eskiden düşmanmışsınız. Doğru mudur? Temur öyle der.
O eskidendi.
Babanı yendiydim.
Hatun.
Aman dileyene kılıç üşürülmez dediydi de öyle bıraktıydım.
Kim aman dilemiş? Ben kimseden aman dilemem. Düşman kızı.
Baba, gece yatarken anam seni kılıçla keser diye hiç kuşkulanmadın mı?
Yok. Çünkü birinden kuşkulanırsan onu sevme.
Birinden kuşkulanırsan,
Birini seversen
birini seversen
ondan kuşkulanma.
ondan kuşkulan. Toyuna toyulansın, boyuna boyulansın.
Tılsım. Tılsım. Oğul, başımdan beklersin. Anan düşlerime musallat oldu. Gitmez. Bana ninni söyler. Hani sana söyler diye ben söyletirdim. Onu söyledi. Sonra yüreğine bir kılıç. Ateşim düşerse anan da gider mi dersin? Uykumu getirir. Korkarım yine gelirse diye. Ama gelmezse de özlerim. Burnumda tüter. Oğul, eğer bir düşman kızı seversen sevme. Düşman kızı seversen sevme.
Sen...
Haydi.